Benim dişimi çeksene. Dişim çok sallanıyor.
Bakayım hangi dişin?
Şu.
Senin de mi dişin sallanıyor? Aa, çok kötü sallanıyor. Ama ben korkuyorum ya bu konularda. Babana gidelim, o biraz daha cesaretli.
Tamam.
<laughs> Peki sen çektirebilecek mi? Bakalım.
Baba dişim sallanıyor. Çeksene.
Bakayım. Çok sallanıyor mu?
Diş ustası.
Bakayım.
Ha, evet.
Çok sallanıyor.
Çıkar.
Bir de minicik dişi.
Bakalım Emir sen ne kadar cesaretlisin. Tuğba bu konuda çok cesaretliydi.
Aç bakayım.
Ben çok az.
Ağzını kocaman aç.
Tuğba çok cesur.
Aa.
<laughs> Tuğba.
Aa.
Uuu.
Tek seferde çıktı Emir'in.
Tek seferde çekti.
<laughs> Bak Emir'in dişi.
Bakalım.
Küçücük bir diş.
Bakayım ağzını aç.
Bakayım. Bakayım ben de.
Aa.
Bakayım. Şunu ısır biraz.
Kanattı.
Evet, kanıyor.
Biraz ısır öyle.
Ne?
<laughs>
Kanı.
Aa bak.
Dişlerine bakalım. Aa, inci gibi. O dişleri saklayacağız.
Senin dişini de buraya koyalım.
Bütün dişlerini saklıyorum.
Baba.
Bir daha göster bakayım Emir.
Bak. Bak burada bunun içinde.
Evet arkadaşlar, size dişlerinizi böyle kutucuklara koyup
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Al bakalım.
saklayabilirsiniz.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu şişeyi dişle dolduracağız.
Ver onu. Al bunu ısır. Git onu yıka.
Buraya kadar dolarsa size de göstereceğim.
<laughs> Bütün dişlerim dökülecek, oraya mı koyacaksın Tuğba?
<laughs> O zaman senin ağzında diş kalmayacak Tuğba galiba.
Neyse,
Arkadaşlar,
<laughs>
yanımda birkaç tane diş var, onları da koyarız.
aa, aklıma bir şey geldi. Anne, anne baba. <laughs> Uçak kağıt gibi koydum böyle.
<laughs> Konuşamadım. Uçak kağıt gibi bakayım. <gasps> Dişlerin hep kan oldu Emir.
Ha.
Temizle oğlum.
Git ağzını yıka.
Temizle.
Anne, bütün dişimi çıkaracağım.
Evet, git ağzını yıka. Geçmiş olsun Emir'e.
Bütün dişimi çıkaracağım.
<laughs>
<laughs>